<laughs> Ulan bugün de ailemi kurduğuma göre rahat rahat yaşayabilirim ya. Beni Granny yedi ama ondan sonra biz beraber olduk arkadaşlar. Gerçekten artık sevgilim oldu ya Granny. Recep'i de aldattı. <laughs>
Evet ya aşkım benim, canım Venom'um. Önce seni yedim, şimdi ise artık kocam oldun ya. Vallahi çok mutlu oldum seninle beraber olduğum için.
Annemle babama bakın ya. Bir işi Granny, bir işi Venom. Benden daha güçlü bir bebek yok.
Neyse ya, bu şehri artık beraber ele geçirebiliriz hayatım benim. Granny'ciğim, şimdi sana bir haber vereceğim iyi. Evlilik hediyesi olarak bebek polisi hapishaneye kaçırdım. Orada sıkışıp kaldı.
Oha ya Venom, nasıl böyle bir şey yaptın hayatım benim? Onu nasıl oraya kaçırmayı başardın ya? Vallahi helal olsun yani. Bebek polis normalde çok güçlüdür ama demek ki sana yenilmiş.
Vay be babacım, gerçekten ikisini de yendin mi? Helal olsun sana gerçekten ya. Her neyse, bebek aşkın kıvranışlarını dinleyelim biraz daha. Hayır ya arkadaşlar, hayır ya, böyle bir şey olamaz ya. Beni bu iğrenceyi kapattılar ya arkadaşlar. Gerçekten bana bunu nasıl yaparlar bilmiyorum ya. Ulan Venom, ulan sen nereden çıktın bilmiyorum ama şimdi gerçekten dayak manyağı yapacağım. Hem bana eşit olduğun için. Bir de Granny, çılgın Granny. İkisi beni bu gerçekten bu iğrenç hapishaneye kaçırdılar ve burada sıkışıp kaldım ya. Nasıl kurtulacağımı da bilmiyorum. Günlerdir burada oyun oynuyorum, takılıyorum ama gerçekten artık çok sıkıldım. Ve artık buradan çıkmak istiyorum arkadaşlar. Buradan çıkmama destek olmak için videoyu beğenin, kanala abone olun. Ayrıca de bildirimleri açın arkadaşlar. Bu şekilde belki buradan çıkma şansı buluyorum. Arkadaşlar ya gerçekten çok üzülerek söylüyorum ama sanayım ben burada çürüyeceğim ve ölüp gideceğim. Çünkü buradan çıkış yok. Arkadaşlar ya ne yapacağımı da bilmiyorum. Karnım da çok acıktı. Hiç yemek yemedim günlerdir ya. Ya Keyiz amcalardan bir iş keşke bana acısa da beni bıraksa. Keyiz amcacım ya, Keyiz amcalar biriniz beni bırakın lütfen.
Ulan sağ konuşmayacaksın demedik mi la biz? La kafamızı ütüleye ütüleye bir Adana dürüm de yedirtmedin bize zaten. Ula vallahi seni valla ezer geçerim ha. Otur oraya sus kapa çeneni.
Demek öyle Keyiz amca. Demek öyle diyorsun sen bana. Arkadaşlar ben bu Keyiz amcaya gününü göstereceğim, tamam mı? Gününü göstereceğim. Burada bir sandık var. Günlerdir açmadım içinde zehirli bir şey vardı diye. Ama demek ki artık açmamın vakti gelmiş yani. Ulan benim amca sen ne sonra buradan çıktıktan sonra çok fena hesaplaşacağız, tamam mı? Arkadaşlar önce şu müzik kutusunun içine CD var mı diye bakalım. Vallahi görmüyorum. Bu fırında belki bir şey vardı. Kömür mü? İşime yaramaz. Bu crafting table'da yapabileceğim bir şey de yok. O zaman şöyle bakalım. Yaşar be arkadaşlar, bir sürü silah çıktı şansıma. Bu silahları alıp artık savaşabilirim. Her neyse. Arkadaşlar önce bir buradan çıkmak için şöyle güzel bir plan yapabiliriz böyle. Koysam bunu buraya. Ulan buradan sonra bir tane şunu alayım. Bunu alabiliyor muyum? Bunu da aldım. Tamam mı? Bunu da böyle bunun üstün öyle oldu. O zaman şunu alayım. Alamıyorum. Şunu da aldım, tamam mı? Onu da geldim. Bunu şöyle koydum. Ha, çok mu yüksek oldu? Evet.
Geri alabiliyor muyum bunu? Al bunu şuraya, şunu bir kırabiliyor muyum? Şuraya ha. Tamamdır arkadaşlar. Buradan kendime bir parkur hazırladım. Tamamdır. Buradan vallahi çıkabildim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi aptal case'ler burada oturuyor. Al bakalım seni pislik case'ini. Hop balçıkta ya. Bunların işlerini böyle böyle bitirelim arkadaşlar şimdi. Bunların işlerini bitirdikten sonra da takım maça devam edelim arkadaşlar. Ulan ulan alın bakalım iğrenç case amcalar size. Alın bakalım, al bakalım bunları, alın bakalım. Lazerleyi de alın bakalım, pompalıyı da alın bakalım. Tamamdır. Venom amca gidiyorum. Şimdi de şu an hesaplaşacağız. Arkadaşlar burada ne güzel tablolar falan var. Her neyse şu kapıyı açalım bir an önce. Ulan buradan şey yapalım. Allah Allah, burada domuz var, burada şeyler var. Aa, ondan bir şey mi geliyor ya? Öyle bir şeyler diyor sanayım bana.
Evlat dikkatli ol, sakın parkurdan aşağı düşme.
Oha ya arkadaşlar, tablo beni uyardı gerçekten. Her neyse. Dikkatli bir şekilde gidelim o zaman biz de buradan. Onun laflarını dikkate alarak. Bakalım o 300 FPS de alıyorum. Gözlerimi hiç kaçmadan böyle ilerliyorum. Buradan buraya, şuradan şöyle kenardan zıpladık. Buradan böyle atladım. Tamam diye arkadaşlar, bu parkuru bitirdiğime göre şöyle açalım bu yayı. Buradan da jibam atladım bu yaya. Şüpraş. Al bakalım, al bakalım. O yumrukla niye saldırıyorum arkadaşlar? Ben de cidden kafayı yemiş durumdayım ya. Her neyse, bu bana özel yapılmış bu silahları kullanalım biraz daha. Alın bakalım, alın bakalım. Da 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 da. Ulan sen de al bakalım o zaman. Ulan pompalıyı yedin mi? Bunu da ye. Hop bunları da ye bakalım. Arkadaşlar bunların işini vallahi güzel bir şekilde bitiriyorum. Al bakalım, Sky mermilerini de alın bakalım o zaman. Ulan size gününüzü ben göstereceğim ben. Bu ne la, bu ne kadar komik bir tablo arkadaşlar gerçekten. Ey neyse. Duy bakalım sen ne bakıyorsun lan, ne bakıyorsun bana? Al bakalım o zaman bunu. Bunu da al bakalım, yan bakalım. Hop taks taks. İkisini bir de indirdiğime göre gayet rahat bir şekilde buradan ilerleyelim. Bu kapıyı açalım arkadaşlar. Şöyle evet, burada da bir tablo var. Burada bir sandık var. Oo, burada da bir ton silah çıktı. Her neyse, acaba şuradan mı neyse, buradan bugün aşağı şöyle inelim bakalım. Şup ya, burada bir şey görmüş olduğunuz gibi zombiler var. Hocam bu zombileri teker teker aşağı atalım arkadaşlar. Tamamdır. Ulan tabloyu şöyle koyayım arkadaşlar. Vallahi elimde kaldı. Alın bakalım oğlum. Alın bakalım. Siz vallahi kaşındınız bu sefer. Kaşındığınız için işinizi ben böyle bitirmek zorunda kalacağım. Alın bakalım. Alın bakalım oğlum benim. Hepsinin işini bitirdim arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Lan al sen de, sen de al, sen de al. Hoppala. Hepsinin işi bitti arkadaşlar. Şimdi şu silahları da atalım. Şöyle yeni silahlardan ne var? Şu ikisini alalım bakalım. Buradan zıplama yerine jbamp. Buradan bunları boyayalım arkadaşlar. Bunu da vurdum. Bunu da vurdum. Bir tane kaldı. Bunu da vurdum. Ana bu da ölmemiş la. Bunu öldürek o zaman böyle. Tamamdır. Buradan hoppala. Hop bidik hop bidik hop bidik. Şunu atalım lava hoppala. Şup yağcı arkadaşlar ben geldim. Can dostunuz bebek polis geldi. Alın bakalım Terminator pislikler size. Şöyle lazerimi deyin. Şöyle Allah. Şu ikisini de mermisi bitmiş arkadaşlar. Şöyle yeni silahlar alalım hemen. Böyle pistol mermisiyle bunların işini bitirelim arkadaşlar. Alın bakalım. <clears throat> Pislik Terminatorlar size.
Al bakalım bunu, bunu da al bakalım, bunu da al bakalım. Ulan siz de şunları da yiyin bakalım. Şöyle hop taks ettim kafana. Ana etmedi la. Bunu da işini bitirdik. Bunların da işini bitiriyorum arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Alın bakalım, bunu da al bakalım. Tamam. Vallahi işte bitiyor arkadaşlar. Tamamdır. Şöyle çıkarmayayım işte, taks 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 taks. Ulan şiş var ya şiş. İyice kaşındınız. Tamam. Bunların da işini bitirdiğime göre devam edebiliriz arkadaşlar. Son bir oda kaldı sanayım. O odayı da geçtikten sonra buradan kurtulmuş olacağım. Her neyse, duyun bakalım buraya. Bakalım ne var ne yok burada arkadaşlar. Oha! Korkunç akrep aslanlarla dolu. Bunlar sanayım benim işimi bitirebilir. Dikkatli olmalıyım. O yüzden şöyle Kalaşnikov'umu alalım ve bunlarla yavaş yavaş uğraşmaya başlayalım. Al bakalım pislik yiyeceğiz artık seni. Sen de al bakalım. Ulan siz var ya siz iyice kaşındınız la böyle. Gelin la babeler, al bakalım. Hop da al bakalım bunu da. Hoppala hoppala cuppala hoppala hop. Anam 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 anam. Arkadaşlar beni öldürüyorlar. Kaçmam lazım. Arkadaşlar ne biçim uydular onlar bana. Al bakalım bunu o zaman. Al bakalım oğlum bunu da. Sen benim bebek aşkın silahlarını hiç yediniz mi? Yemediyseniz size atmaya başlasın o yeni silahlarıyla mermileri, değil mi arkadaşlar? Una ne bakıyorsun lan sen, gel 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 hele gel. Gel bakalım, vektörümü yedin mi? Onun bir şarjörünü yedi arkadaşlar komple. O da öldü. Bunların işini bitiriyorum arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Lan sen ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun? Gel gel. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun oğlum? Ne bakıyorsun? Bunun da işini bitirdim. Bunun da işini bitiriyorum arkadaşlar. Ulan şiş var ya şiş, şöyle koyalım bunu, bunu alalım. Tamam değil. Gel bil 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 bil. Bunun da işini bitirdiğimize göre sonunda bu iğrenç şeyden çıkmış olabilirim arkadaşlar. Şöyle şu kapıyı açalım bakalım. Aha buydu annem var. Anneciğim, Mahmut amcacığım, Aşiye abi de buydu arkadaşlar. Vallahi şanayım kurtulduğum için beni kutluyorlar arkadaşlar be. Allah'a çok mutlu oldum arkadaşlar bu iğrenç şeyden kurtulduğum için. Siz de eğer ki bu videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, ekstradan da bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Hepinizi çok seviyorum ve bay bay.